Herkese merhabalar. Güzel bir ritüelle sizlerleyim. Bugün cüzdan ritüeli yapacağız sizlerle. Cüzdanlarımız bolluk ve bereket enerjisini uyumlayacağız ve evrendeki sonsuz para enerjisini hayatımıza çekmek için bu ritüeli uygulayacağız. Sizlerle bu ritüeli nasıl yapacağınızı sırasıyla anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyerek siz de cüzdan ritüelinizi, bolluk bereket enerjinizi aktif edebilirsiniz ve cüzdanınızın hayatınızın nasıl da bolluk bereketle, paralarla akışını sağladığını görebilirsiniz. Evet, hızlı bir şekilde geçelim isterseniz ritüelimize. Öncelikle tabii ki niyet edin. Bu video karşınıza çıktıysa dinlemeye başlamadan önce benim kanalımdan akan bolluk bereket enerjisine, bu şifa enerjisine uyumlanmayı niyet edin. Benden size gelsin, alın ve kabul edin. Hadi bakalım, cüzdanlarımız bol bol paralar da olsun. Evet, şimdi bir cüzdana ihtiyacımız var. Şöyle, bu benim cüzdanım. Şu an içinde tabii ki hiçbir şey yok. Şu şekilde göstereyim. Boş bir şekilde bir cüzdana ihtiyacımız var öncelikle. Ve defne yapraklarına ihtiyacımız var. Defne yaprağına yazacağız tabii ki bolluk ve bereket enerjisini aktif etmek için. Şöyle 2 adet defne yaprağına ihtiyacımız var. Onların üzerlerine 5-2-0 enerjisini uyumlayacağız. Biliyorsunuz ki ani para akışı, para gelişi, parayı çeken sekanstır aslında 5-2-0. Biz de onu uygulayacağız hep beraber. Bunun için tabii ki bunların üzerine yazmak için kırmızı kalem tercih ettim ben. Sizler de kırmızının etkisi biraz daha ateş elementini andırır. O bakımından daha hızlı olması için kırmızıyı tercih ettim. Maviyi tercih etmedim. Ve 4 hava elementini bulundurmanız gerekiyor ritüelimize başlamadan önce. Tabii bu 4 hava elementimiz nedir? Su ve suyu dengeleyecek olan toprak, şeker, kesme şekerdir bu. Ve ritüelden sonra bir tanesini yiyeceğiz arkadaşlar bunun. Diğerlerini de çayınızda, kahvenizde, günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Ve özellikle mor alanları tercih ettim. Morun paranın rengi mordur biliyorsunuz. Daha hızlı çekmesi açısından. Evet, mor olarak tercih ettim ve o da toprak elementimizi dengeleyecek. Ateş elementimiz için mumumuz var. Şu şekilde, o da mor, bakın. <laughs> O da mor. Mumumuzu da yaktık ateş elementini dengelemesi için ve hava elementi için tütsümüz var. Tabii ki ben böyle çubuk olarak Şu an size göstereceğim ama burada da bir tütsüm çalışıyor zaten benim. Burada da yine o hava elementini dengelemesi için tütsüm her zaman çalışıyor otomatik olan, ama ben sizler daha iyi veya bulamazsanız bu tarz şey yoksa çubuk tütsüyü tercih ettim. O da gül. Siz de lavanta, gül, farklı tütsüler kullanabilirsiniz ama gülün frekansı yüksek olduğu için 320 MHz biliyorsunuz ki daha hızlı aktif olması için ritüelimizin daha hızlı işlev görmesi için gülü tercih ettim ben. Ve onu da hava elementini de dengelemiş olacağız. Evet, öncelikle tabii ki yapraklarımızı önce bir arındırmamız gerekir. Tütsümüzü de bir yakalım. Şöyle yakabiliriz onu da. Tütsümüzü yakıp önce yapraklarımızı bir arındıracağız. 5 2 0 5 2 0 5 2 0 diyerek içimizden niyet ederek, bolluk ve berekete niyet ederek yapraklarımızı bir bütün hava elementlerimizle bir dolaştıralım. Evet, tütsümüzü de yaktık. Hadi bakalım, öncelikle niyet edelim. Bolluk ve bereket enerjisi hayatımıza akması niyeti ile, hayırlara vesile olması niyetiyle tabii ki helal bolluk bereket enerjisine niyet edelim. Haksız yerlerden gelmesin bize para enerjisi ve cüzdanlarımız, banka hesaplarımız bol bol dolsun. Hadi niyet ederek başlayalım bakalım. Önce su elementimizin üzerinde 5 2 0 5 2 0 5 2 0 diyerek yapraklarımızı dolaştırıyoruz. Sayısı önemli değil. Bir müddet tutarak bu şekilde o enerjiye uyumlanmayı ve odaklanmayı unutmayın lütfen. İçinizden tüm samimiyetinizle toprak elementimize geçiyoruz. Yine orada da 5 2 0 5 2 0 5 2 0 diyerek bu şekilde devam ediyoruz. Hava elementimize ve tütsülüyoruz tabii ki yapraklarımızı. 5 2 0 5 2 0 5 2 0. Frekansı çok yüksektir. 5 2 0 ani para gelişleri, akışlarıdır. Sizler de 5 2 0'ı sürekli dilinizden düşürmeyin lütfen. Ve ateş elementinde de şu şekilde yapraklarımızı 5 2 0 5 2 0 diyerek dengelemesini sağlamış oluyoruz. Evet, şimdi peki cüzdanımızı şöyle açık bırakıyoruz. Cüzdanımızı şu şekilde, cüzdanımız açık bir şekilde dursun.
Evet. Şimdi yapraklarımıza bir tanesine 5, 2, 0 yazıyoruz. Benim kalemim de inşallah yazar bunu. Bu şekilde kırmızı kalemle ve yine niyetinizi içinizden geçirerek niyet ederek 5, 2, 0'ı şu şekilde yazıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve bunu bir yuvarlak içine alıyoruz. Orayı kodlamak için arkadaşlar. Bir yuvarlağın içine hapsedeceğim onu. Orayı kodlamış olacağım. Ve o alanı harekete geçirmiş olacağım. Evet, bu hazır. Şöyle gösterebilirim. Bunları tekrardan tabii ki elementlerimizde gezdireceğiz. Diğerine ise ne niyet ediyorsanız, ev mi, araba mı, para miktarı mı, Türk lirası olarak yazabilirsiniz, dolar olarak yazabilirsiniz, ya da bir ev almaya yetecek kadar para bana gelsin diyerek de niyet edebilirsiniz. Bir ev çizebilirsiniz. Araba çizebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi isteğinize ve niyetinize bağlıdır. Orada nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben buraya miktar yazmak istiyorum. 100.000 dolar yazacağım mesela ben buraya. Tabii biraz <laughs> yazmak zor oluyor ama <laughs> siz de kendinize göre niyetinizi yapıp buraya yazıyorsunuz. Yine onu da yuvarlak içine alacağız. Hemen ben alayım. Onu da oraya sabitleyip Bu yaprakları Akdeniz bölgesinde çok var ama Mersin, Adana civarında sizler de aktarlarda bulabilirsiniz. Eğer ki tabii ki isterseniz yakabilirsiniz de, tütsü olarak da kullanabilirsiniz onları. İşlevleri çok çok yüksektir. Defne yaprağının işlevi yüksektir. Evet, ben şöyle 100.000 dolar yazdım ve onu da böyle koyuyorum. Evet, kalemle işimiz bitti. Şimdi tekrardan hepsini dengelemek için tekrar suyumuzun üzerinde 5, 2, 0, 5, 2, 0, 5, 2, 0 diyerek bir müddet dolaştırıyoruz. Oraya uyumlanmasını sağlıyoruz. Ve toprak elementinin üzerinde de 5, 2, 0, 5, 2, 0, 5, 2, 0 diyerek devam ediyoruz. Ve hava elementi ve tabi aynı zamanda tütsülemiş de oluyoruz. 5, 2, 0, 5, 2, 0, 5, 2, 0. Sayısı önemli değil dedik. İçinizden geldiği kadar siz ne zaman duracağınız zamanı hissedersiniz zaten. O şekilde bunları aktif edebilirsiniz ve ateş elementinde de 5, 2, 0, 5, 2, 0, 5, 2, 0. Bolluk ve berekete niyet ediyorum. Hayatıma akmasına izin veriyorum. Kıtlık ve yokluk bilincinden çıkmayı ve onları serbest bırakmaya niyet ediyorum. Bolluk ve bereket enerjisi bana oluk oluk akmasına niyet ediyorum. Evet, tütsülerimizi de bitirmiş olduk. Tabii şimdi burada yapmamız gereken, cüzdanımız da şu şekilde açık. Olumlamaları var bunların arkadaşlar. Sizler de o olumlamalarını yapabilirsiniz. Öncelikle niyet edin. Niyet ettikten sonra bu okuduğum olumlamaları 21 kez tekrar etmeniz gerekiyor. 21 kez tekrar ettiğinizde artık ritüelinizi tamamlamış oluyorsunuz ve sonrasında da bunları nerede saklayacaksınız, nereye koyacaksınız onu da paylaşacağım sizinle. Hadi bakalım hep beraber niyetimizi ve olumlamamızı yapalım. Evet, niyet edelim önce. Evrendeki sonsuz bolluk ve bereket enerjisini hayatıma çekiyorum. Ben para mıknatısıyım. Ben parayı hak ediyorum. Bildiğim bilmediğim yerlerden para bana kolaylıkla gelir. Helal parayı hak ediyorum.
Bolluk bereket hayatıma oluk oluk akıyor. Çok şükür oldu, oldu, oldu. Teşekkür ederim. 5 2 0, 5 2 0, 5 2 0 diyerek 21 kez bunu tekrar edecek ve o olumlamayı tamamlamış olacaksınız. Ve tabii sonrasında bunları ne yapıyoruz? Bunları cüzdanımızda nereye koymak istiyorsanız cüzdanınızda fark etmez. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben şurasına koymak istiyorum. Buraya koydum cüzdanımda, orada dursunlar. Ve tabii ki yine cüzdanıma bir saniye. Cüzdanlarınızda demir para ve normal para koyacağız arkadaşlar. Aktif etmek için o alanı da. Evet. Şimdi biz de tabii ki ben de bu şekilde koyacağım. Şöyle ne kadar koyarsanız o size kalmış bir şey. Öncelikle demir paralarımızı cüzdanımızın içine koyuyoruz. Tabii ki onları da güzel bolluk bereket enerjisine niyet ederek cüzdanımızın içine koyduk paralarımızı ve bu paralarımızı da güzelce tütsüleyerek bolluk bereket enerjisine niyet ediyorum. Hayatıma akmasına izin veriyorum. Evet. Onları da nereye koyalım? Şu yaprakların yanına koymayı tercih ediyorum ve koydum. Evet. Tamamdır. Cüzdanımızı kapatıyoruz. Ve tabii ki yine niyetimizle beraber cüzdanımızı da 4 elementle 5 2 0 hayatıma bolluk bereket enerjisini çekmeye niyet ediyorum. 5 2 0 ben parayı hak ediyorum diyerek siz de kendi niyet cümlelerinizi tekrar edebilirsiniz. Kendi neyse olumlama cümleleriniz size iyi gelen hepsini tekrar edip bu tütsülemeyi ve bu dengelemeyi de yaptıktan sonra evet artık hazırız. Ritüelimiz tamamlanmıştır. Ne yapıyorduk? Bir tane kesme şekerimizden yememiz gerekiyordu. Hemen ben de yiyorum.
Tabii ki suyumuzu da içmemiz gerekiyor hepsini. Yine niyetimizi ederek gün içerisinde bitirmeniz gerekiyor. İsterseniz yudum yudum ara ara için, isterseniz birden için. Ben içmek istiyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Evet, ben suyumu içtim. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Bolluk, bereket enerjisi hayatınıza oluk oluk aksın inşallah. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı, etkileşim vermeyi unutmayın lütfen. Emeğe saygı, alma verme dengesi için. Bu ritüeli deneyenler lütfen sonrasında neler yaşadıklarını paylaşırlarsa çok mutlu oluruz. Her şey gönlünüzce olsun. Bolluk, bereket sizlere oluk oluk aksın. Hoşça kalın.